Kıymetli kardeşlerim, 17 Ekim Pazar gecesi sevgili Peygamberimizin dünyayı teşriflerinin yıl dönümü olan Mevlid Kandilini idrak ettik ve 18 Ekim Pazartesi itibariyle de Mevlid-i Nebi haftası olarak Peygamberimizin bizlere mesajını onun örnekliğinde anlamaya, anlatmaya ve yaşamaya çalışacağız. Bu hafta da Diyanet İşleri Başkanlığı Teşkilatı olarak yapacağımız etkinlik ve programlarla oluşturmayı hedeflediğimiz farkındalık ve manevi yenilenme inşallah yıl boyu zihinlerimizde, hafızalarımızda, gönüllerimizde Peygamberimizin örnekliğinde yaşamaya ve yaşatma hissini taze tutacak. Bu yıl Peygamberimiz ve vefa toplumu temasıyla Peygamberimiz örnekliğinde vefa erdemini anlayacak, ahde vefa kavramını derin bir şekilde anlamaya, anlatmaya çalışacağız. Vefa, müminin Rabbi ile yaptığı ahit ve bu ahdin tutum ve davranışlarla hayata ve tüm mahlukata dair taşıdığı hassasiyettir. Vefa, yaratanını tanımak, kulluk görevlerini yapmak, onun verdiği nimetlerin kıymetini bilmek, şükretmek demektir. Kur'an-ı Kerim'de temel bir ahlaki kavram olan vefa, söylemden ziyade eylem ile ortaya konması gereken büyük bir ulvi davranıştır. Vefa, fertlerin diğerleriyle ilişkisini sağlayan toplumsal hasletle fazilete ermiş devletler bu meziyetle itibarını koruyabilmiş, aileler, fertler, toplum, bireyler bu saadetle varlıklarını devam ettirebilmiştir. Kıymetli kardeşlerim, olgun müminlerin vasıfları sayılırken onların ahde vefa gösterme özelliklerine de işaret edilen Kur'an-ı Kerim'de yer alan kıssalar ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşantısında sergilediği davranışlar, müminler için nasıl bir hayat yaşanması gerektiğini en güzel şekilde ortaya koymaktadır. Efendimizin hayatı Allah'ın emirlerine, ailesine, dostlarına ve çevresine vefa örnekleri ile dopdoludur.
Onun tüm İslam peygamberlerinin her birine ayrı ayrı vefa duyması, kendisinden sonra yaşayacak ümmet için vefa göstergesi, zorla çıkarıldığı memleketine, vatanına, canlı, cansız varlıklara duyarlı olması gibi nice vefa örneklerine şahit olmaktayız. O ömrü boyunca vefakarlığı bir erdem olarak öğretmiş, tebliğ ettiği dine inanan, inanmayan herkes tarafından ahde vefa ve emanete, riayete tam anlamıyla sahip olmasından dolayı da el-emin olarak bilinmiştir. Ahde uygun hareket edilmesini imandan sayan ve hayatı boyunca vefanın en güzel örneklerini sergileyen Peygamber Efendimiz gerek Allah'a kullukta ve gerek nimetlerine şükürde, gerekse insani tüm ilişkilerinde vefayı ahlaki bir davranış olarak görmüş ve hayatına yansıtmıştır. Değerli kardeşlerim, bugün maddi hazları öne çıkaran, manevi değerleri bizlerden uzaklaştıran kişisel arzu ve istekleri hayatın odağına yerleştiren yaklaşımlar, vefayı oluşturan bütün kavramların içinin boşaltılmasına, taşıdığı anlamların kaybetmesine neden olacağı geniş bir zemin hazırlamaktadır. Bize düşen ise bu noktada vefa erdemine sahip çıkabilmek için bu durumun farkında olabilmektir. Bu bağlamda, bu amaçla hafta boyu yapacağımız etkinlik ve programımızda siz değerli kardeşlerimizle buluşmaktan çok mutlu olacağız. Sosyal medya hesaplarımız üzerinden yapacağımız programlar, camilerimizde gerçekleştireceğimiz programlar, Kur'an kurslarımızda her yaştan öğrencilerimizle yapacağımız etkinlikler, farklı kurum ve kuruluşlara yönelik gerçekleştireceğimiz faaliyetler siz kardeşlerimizle vefa erdemi üzerinde buluşma amacıyla planlanıp hep birlikte icra edeceğiz inşallah. Hafta boyunca yapacağımız etkinlikler ve programlarda buluşmak dileğiyle hepinizin Mevlid-i Nebi haftasını en kalbi duygularımla tebrik eder, haftamızın aziz milletimize, İslam alemine ve bütün insanlığa hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz eder. Peygamberimizin izinde huzurlu, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.